Öznur. Hadi servisin geldi kızım, okula gitmem lazım.
Hep birlikte geliriz.
Sağ ol.
Tamam. Hoş geldin Öznur.
Sağ ol.
Dersimiz başlamak üzere, çıkalım mı? Tamam Öznurcuğum, boyamız bitti. Bugün günlerden pazartesi. Akşam eve gittiğimizde uyuyacağız ya.
Hı.
Tekrar uyandığımızda salı olacak. Ertesi gün tekrar uyandığımızda çarşamba, perşembe, sonra tekrar kalktığımızda cuma.
Tamam mı?
Anladık mı?
Tamam. Boyun şimdi.
Bu nedir? Doğum günün mü var?
Hmm.
Cuma günü.
Hı.
Bak şimdi Öznur. Doğum günün. Bugün pazartesi bitti.
Hı.
Buna çarpı işareti koyduk. Tekrar ertesi gün kalktığımızda salı, buraya da bir çarpı işareti koyacağız. Sonra çarşamba, perşembe, tekrar cuma. Senin doğum günün cuma günü. Şimdi söyle sen bakalım.
Sabah olunca çaplı atıyorsun. Ondan sonra da uyu, uyu, uyuyorsun, kalkıyorsun. Bir çaplı olunca sabah kalkacağız. Cuma, cumartesi önüne çaplatacağız. Benim cum, cumartesi benim, benim gönlüm olacak. Aferin kızım. <laughs> Bak bu da olsun. Kalk abi gel. Benim, benim dönüyorum.
Aa, tamam, mutlaka geleceğim Öznur.
Evet. Tamam.
Buyurunuz.
Teşekkürler. Buyurun dönüyorum.
Aa, senin doğum günün müymüş?
Ee, tamam.
Tamam canım, gelirim inşallah ben.
Hoş geldiniz.
Buyurun dönüyorum. Tamam.
Doğum günün mü?
Evet.
Ne güzel.
Evet. Öznur. Öznur.
Anne gelmedi. Biz kutlayalım mı?
Gelirler kızım, gelirler.
Tamam anneciğim. Yaşasın geldiler. Merhaba. Anne geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Canım buyurun.
Merhaba.
İyi ki doğdun Özgür. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Özgür. İyi ki doğdun Özgür. İyi ki doğdun. Anne anne benim, benim gönlüme geldiler.
Atılacak çöpünüz var mı?